Gençler hepinize başarılar. Değerli izleyenler, A B C dik üçgeninde mevcut kesen ve uzunluk bilgilerinden boyanmış üçgensel bölgenin alanını saymaya çalışacağız. Peki soruda verilenlere baktığımızda A D doğru parçası beş santim, H C doğru parçası iki santim olarak verilmiş. D E C üçgensel bölgesinin alanını saymaya çalışacağız. Peki mantık olarak şöyle düşünmeliyiz. Biz beşi yani beş birimi hangi üçgende taban olarak ya da yükseklik olarak kullanabiliriz? Aynı mantıkla ikiyi nerede kullanabiliriz sorularına cevap arayacağız. Tabi bazen istenen bölgelerin alanını sayıyorken istenmeyen bölgelerin alanlarını da saymak zorunda kalabiliriz. Şöyle düşünebiliriz. A D'ye taban olması halinde kim yükseklik olabilir? B C yükseklik olabilir. O halde biz e, A D C üçgensel bölgesinin alanını saymak isteseydik, A D C üçgensel bölgesinin alanını saymak isteseydik şunları e, kullanırdık. A D'yi taban olarak seçerdik ve geniş açılı bir üçgen olduğundan dolayı bu yüksekliği de B C seçerdik. A D ve B C'nin bir bölü iki katı artık bize alanı verir. Peki aynı mantıkla A D C üçgensel bölgenin alanını şöyle de yazabiliriz biz. Bu üçgensel bölge mavi bölge ile artık şu kırmızı bölgenin alanları toplamına eşit olacağından dolayı A D C üçgensel bölgesinin alanını A E D üçgensel bölgesinin alanı ile aynı mantıkla D E C üçgensel bölgesinin alanları toplamında toplamı şeklinde yazabiliriz. Peki A D C üçgensel bölgesine baktığımızda şimdi e, biz B C yüksekliğinin tamamını bilmediğimizden dolayı B C'nin bilinmeyen kısmına bir harf atayalım. Şuraya da H diyebiliriz mesela. Dolayısıyla A D C üçgensel bölgesinin alanını sayarken tabanı beş birim aldık. Yüksekliği de B C aldığımızdan dolayı yani burayı da H artı iki diye sayabiliriz. Bölü iki dedik. Peki E D A üçgensel bölgesinin alanını sayarken artık tabanı burada biz A D alırız. E D A üçgeni de geniş açılı bir üçgen olduğundan dolayı o halde tepe noktası E olduğundan dolayı E noktasından işte A D'ye bir yükseklik çizmemiz halinde Onu da şöyle göstermeye çalışalım. Burada şuraya L demiş olsaydım E L doğru parçası H B doğru parçasına eşittir. Şunlar eşittir artık. Dolayısıyla burayı da biz H birim alabiliriz. Demek ki A E D üçgensel bölgesinin alanını sayarken burası beş çarpı H bölü iki diye yazılabilir. Peki D E C üçgensel bölgesini bilmiyoruz artık. Orasını biz yine D E C üçgensel bölgesi olarak yazalım. Sol tarafta açılım yaparak sadeleştirme yaparsak, yani burası beş H bölü iki artı beş birim gelecektir. Sağ tarafta yine beş H bölü iki artı alan D E C diye bir cümle kurabiliriz. Buradan basit sadeleştirmeler yaptığımızda, onu kırmızıyla yapalım. Toplamada sadeleştirme özelliğinden beş H bölü ikiler sadeleşmesi halinde artık beş eşittir istenen alan, yani D E C üçgensel bölgesinin alanı olarak sayabiliriz, bulabiliriz. Bu e, güzel bir e, sınav sorusuydu. Kısa bir sınav sorusuydu. Tabii ki hiç işlem yapmadan beş ve ikiyi kullanarak ancak e, ne yapılabilir diye kalemsiz kağıtsız da bu sorunun cevabına beş diyenler olacaktır. O da bir tercihtir.